Bağışlayın beni. Neyi başarabildim ki bu hayatta? Sevgiyi mi? Hayır. Sevilmeyi? Yanımdan ötemden hiç geçmedi. Hedefine saplanamayan bir ok misali. Rüzgarı hesap etmeden savruldum oradan oraya. Bağışlayın beni. Ben hiçbir şeyi beceremedim. Hep elime yüzüme bulaştırıp iki tatlı tebessüme gençliğimi hibe ettim. Bağışlayın beni. Bu hayat, bu hayat için çok temizdim. Ne sevdalara şahitlik etti yüreğim. Sensiz ölürüm diyenlerin gülerek gitmesine mi yanayım? Yarın açtığı kapanmaz yarayı ben nasıl sarayım? Senin hiç gözyaşların kurudu mu? Hiç sessizce hüngür hüngür ağladınız mı? Bir resme sarılıp öpüp koklayıp ihanet eden birini hala uğruna ölecek kadar sevdiniz mi? Bağışlayın beni. Bağışlayın. Bağışlayın.
Sevdalarım, kendimi parçalara ah, ayıramadım. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Hiçbir ayrılık yeniden yaratmıyor artık beni. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Ve sabah olunca tüm ayrılıklar alıyor nefesimi. Kan Revan içindeyim, ah.
Hayallerim yok artık benim. Gelecek kaygısı, tasası, kısacası hiçbir şey. Kocaman hiçlik içinde kalmak, acılarla, ihanetlerle, her gün kendine lanet okumak. Çok isyanım oldu, sonrasında af dilendiğim. Öldür beni diye çok yalvardım ama her güne aynı sancıyla uyandım. Kendime yetmeyişim, sensizliğim, yürek feryadım. Bağışlayın beni. Kendimi rezil ettim. Bağışlayın. İnanmayın hiçbir masala. Vallahi billahi sevgi, sevgi züldür cana. Yaşarken diri diri mezara konulmak gibi. Ben ölmedim diye naralar atıp üzerine toprakların atılması misali. Kıyamet kopmuş, insanlık mahşer alanında da sen dünyada tek kalmışsın gibi. Bağışlayın beni. Sevdim.
Aşka
Bağışlayın beni. İnandım.
bindirdi küçüler omuzlarıma.
Bağışlayın beni. Ben de her aptal aşık gibi uyanınca geçeceğini bildiğim bir rüyada kendimi kandırdım. Aşıktım, sevdim, kandım. İbrahim ateşinde kavrulur gibi yolunda ölecek bir damla su getirecek karınca aradım. Biliyorum ne ben İbrahim'dim ne de uğruna ölecek kadar sevildim. Affet Rabbim. Affet Rabbim. Kulunun elinde kendimi oyuncak ettim. Bağışlayın beni. Ben, ben kendimi rezil ettim. Ben, ben kendimi rezil ettim. Bağışlayın beni. Bağışlayın beni. Bağışlayın. Bağışlayın.
Revan içindeyim, ah, yarimin peşindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, ne olur, kan revan içindeyim, oh, gönlümün derdindeyim.
Kurtar ne olur ne olur, kan revan içindeyim, ah, yarimin peşindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, kan revan içindeyim, gönlümün derdindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur.